Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle kimono kol kruvaze elbisemizin dikimini yapıyoruz. Öncelikle ön pensleri dikerek işimize başlayalım. Sağ pens, sol pens, göğüs pensini çalışalım. Çalışırken bir iki yerden iğneleyebilirsiniz. Çünkü saten kumaşlar oldukça kaygan kumaşlardır. Özellikle de yeni başlayanlar için tel yapabilirsiniz. Tele karşı olmama rağmen saten kumaş ise ilk başlayanlar bu işi yaparken zorlanabilirler. Pensimizi bitirdik. Omuz dikişlerimizi birleştirerek devam ediyoruz. Diktiğimiz dikişlerin sonrasında overlock dikişi veya zikzak dikişi, makinenizde hangi dikiş fonksiyonu uygunsa temizleme dikişini hemen ardından yapalım. Kol ağzına ve önde dantel çalışıyoruz. Danteliniz likralıysa danteli alta alarak çalışmanızı öneririm. Dantelimizi zikzak dikişiyle diktim. Şimdi tekrar üzerinden, düz yüzünden yine zikzak dikişiyle oturtma dikişini yapıyorum. Dantel likralı olduğu için makinenin altında gitmesi biraz zorlayabilir. Böyle durumlarda elinizle biraz arkadan çektirmeniz yeterli. Diğer kolumuzda aynı şekilde yaptık. Üzerinden tekrar zikzak dikişiyle oturtma dikişini yapıyorum. Dantel dikmek için farklı bir ayak da kullanabilirsiniz. Ancak kısa mesafe olduğu için ayak değiştirme gereği duymadım. Şimdi yandaki kuşağın geçeceği bölgede çıtımın biraz daha birer santim büyüterek çıtımı, yandaki beldeki çıtı büyüterek o kısmı yarımşar santim 0.5 milim katlayarak, 0.5 santim katlayarak sağ yanda, çünkü sağ taraf kapanıyor. Sağ taraf üste geleceği için sağ belde açıklık olması gerekiyor. Sağ tarafta, önde ve yanda, arkasında bu kısmı bu şekilde dikmemiz gerekiyor. Yanı dikmeden önce kuşağa geçecek bölgeyi dikiyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde diğer tarafı da aynı şekilde dikelim. Kolumuzu yan dikişini birleştirerek etek ucuna kadar dikelim. Kolumuzun ucunu makinenin altına tutturduktan sonra kol altının dikişine, oradan da etek alt dikişine bakarak kontrolümüzü sağlayalım. Daha sonra dikmeye devam edelim. Kol altı dikişlerimiz birbirine örtüşmesi lazım. Kaymadan dikelim. Etek kısmını da yine aynı şekilde kontrollü bir şekilde gidelim. Şayet bakmadan dikersek kayma yapabilir, uzun gelebilir. Ne kadar düzgün kesseniz de 1-2 santim kaymalar yapabilirsiniz. Dikmeden önce bunlara bakarak kontrollü bir şekilde dikelim. Yan dikişimizi de tamamladıktan sonra overlock dikişimizi de tamamlayarak bitirelim. Kumaş makinenin üzerinde durmayabilir ama sabırlı olarak dikmemiz gerekiyor. Dikiş işi sabır işi arkadaşlar. Sonuç bittikten sonra yüzümüzü güldürür. Çektiğiniz sıkıntılar bir tarafta kalır. Emek olmadan yemek olmaz. Öyle değil mi arkadaşlar? Bizim bir atasözümüz vardır. Emek olmadan yemek olmaz. Şimdi kuşağımızın geçeceği yerin üzerinden tekrar sağlı sollu bastırması için dikişin üzerinden bir zikzak dikişi daha çekerek orayı sabitledim. Eteği kumaşınız yeterli ise iki kez katlayarak iki kat satenlerde iki kat katlama payı verin. Çünkü vücuda yürürken yapışma olanağını aza indirir. Ben de bu nedenle kumaşımızın geri kalanından ikinci bir elbise keseceğim için boydan değil kalan kumaşlardan etek altını kapatıyorum. Etek altını kapatarak içten dışa doğru diktim. Dışa doğru çeviriyorum. İçten diktim. Dikerken uç kısımlarını 1,5 santim içe doğru kıvırdım. Yüzüne doğru çevirirken o kısım temizlenmiş oluyor gördüğünüz gibi. 2 santim katlama payı artı 2 santim daha verirseniz iç içe yürürken etekte daha tok, biraz daha eteğin dökümünü aşağıya doğru çeken bir hacim kazandırırsınız. Bu yüzden eğer keserken kumaşınız fazla ise iki kez katlama payı verin saten gibi kumaşlarda. Eğer yoksa ince bir telayla, ipek telayla da telalayarak bu şekilde de kapatabilirsiniz.
Çünkü saten kumaşlar vücuda yapışacağı için biraz etek kısmının hacimli durması gerekiyor. Ben de biye gibi kapatarak 2 santim bu şekilde eteği çalıştım. Şimdi ön kısımdaki dantelini masanın üzerine yerleştirdim. Dantelimiz likralı olduğu için bu şekilde iğneleyerek iç kısmına yerleştirdim ve iğneledim. Köşelerde, köşe kısmında, önde yani belde bu kısımda danteli ikiye doğru iki kat üst üste bindirerek orada köşe olmasını sağladım. Düz geçmiş olsaydım orası yuvarlak olurdu arkadaşlar. Tam bu köşede iğnenizi saplayın, 1 santim onun üzerine bindirerek bu şekilde kapatın. Bu şekilde köşe olmuş olacak. Şimdi dantelimiz altta ve ben yine üst kısımdan dikiyorum. Öncesinde ön bedenin tamamını zikzak dikişiyle temizleyerek 1 santimden gazi şeklinde diktim. Daha sonrasında danteli yerleştirdim. Şimdi dantelimiz altta, üstten dikiş dikerek dikişimi tamamlıyorum. Köşeleri dönerken yine iğnemiz her zaman batık konumda dönersek daha sağlıklı dikişler elde ederiz. Köşeleri dönerken iğne batık konumda değilse orada atlama gibi bir dikiş olur arkadaşlar. Dikerken iğnelerimi de alarak dikişime devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kumaşımız oldukça kaygan, sürekli makinenin üzerinde durmuyor. Buna öflemeden, pöflemeden ilk başlayan arkadaşlarıma söylüyorum. Bunu bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Dikiş işi emek ister. Köşeyi diktim. Köşeyi dönüyorum.
Gördüğünüz gibi köşeler bu şekilde tam köşe olarak çıkması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Orada ayrıca bir köşe yapmanıza gerek yok. Danteli dikişin birleştiği noktada ikiye katlayarak dikerseniz köşe olur. Şimdi kuşağımızı dikelim. Kuşağımızı çevirmek için biraz makinamızın altından ve üstünden gelen ipi 20-25 santim kadar kendimize doğru çekelim. Kumaşımızın uç kısmında makinenin iğnesini batık konuma getirerek kumaşımızı katlayalım. İpi orta kısma alarak. İpi orta kısma aldım. Kuşağımın uç kısmını dikiyorum. Ters L şeklinde köşeyi yaptım ve uzun kısmını dikmeye devam ediyorum. Makinenin altından uzattığım ip kuşağın orta kısmında tutarak ilerliyorum. İpin boyu kısa gelirse kendinize doğru çekebilirsiniz. Bu şekilde yaptığım gibi. Beni hangi ülkeden izliyorsanız yorumlarda yazın. Dikiş dikerken zorlandığınız yerleri bana yazın. Birlikte size zor gelen yerleri çözelim. Gördüğünüz gibi kuşağı da bu şekilde çevirdim. Ve artık kuşağımızı ütüleyelim. Ucundaki ipi de kesip atabiliriz. Uç kısımlarını iğne ile çıkartarak kuşağımızı tamamladık. Kuşağımızı dikerken açık olan kısmını önde köşe olan bel kısmında istediğimiz yere dikiyoruz. Tam köşeye, önde bizim tam bel kısmında öncelikle açık kısmını sağa doğru verdim. Daha sonra onun üzerine katlayıp tekrar oturtarak temiz bir dikiş daha çekmem gerekiyor.
Şimdi dantelin üzerinden dikelim. Bağlandığında dantel geriye doğru atmasın. Kanalımdaki diğer videolara da göz atın. Her birinde ayrı ayrı bilgiler ve püf noktaları bulacaksınız. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevdiğiniz videolara like atıp sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kuşağımız da bitti. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.